Merhabalar arkadaşlar. Bugün kitap videosu çekeceğim. Uzun zamandan beri hiç video atmıyordum. Bugün nasipmiş. Şimdi böyle aldığım kitapları göstereceğim. Böyle. Bunları teker teker şimdi göstereceğim. Şimdi burada bir kitap var. Güldür Güldür Fıkralar diye. Çok eğlenceli kitap. Böyle içinde e, fıkralar var. Şöyle göstereyim. Çok eğlenceli bir kitap. Bunu da size tavsiye ediyorum. Burada da yine komik, yok artık diye bir, e, bir kitap var. Bunu Mustafa Sinan yazmış. Çok güzel bir kitap. Bunu da almanızı öneririm. Yani içinde şöyle kısaca göstereyim. Burada da Cesur ol değişime ayak uydur diyor. Bunu da böyle göstereyim. Şöyle arkasında. Bunu da öneriyorum size. Şöyle. Bu da güzel bir kitap gibi gözüküyor ama daha yeni aldığım için hiç okumadım. Şu da Kuantum. Çok güzel bir kitap bu da. Bunu da öneriyorum. Ben sadece bu kitapları e, inceledim böyle. Özetlerine, ufak ufak özetlerine baktım ve güzelmiş diye almaya karar verdim. Şöyle, bu da eğlenceli bir kitap. Burada beyaz, güzel bir kitap var. Doğayı anlamak diye. Bu da çok güzel bir kitap. Yani e, dinimizi anlatıyor. E, duaların anlamlarını gibi öyle vesaire şeyler anlatıyor. E, bu da güzel bir kitap. Böyle. Bu da İslam kolaylık dinidir diye. Bu da dinden bahsediyor. Şöyle güzel bir kitap. Bu ise son kitabımız arkadaşlar. Dokuzuncu Hariciye Koğuşu diye. Bu da güzel bir kitap. Arkasında şöyle resim var. Şöyle. Evet arkadaşlar. Benim bu kadar kitabım var. Yeni aldıklarım arasında. Bu videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer istediğiniz bir video olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.